Rüyada yara görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Yara görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada yara görmek. Rüyada vücutta yara görmek, vücutta görülen yara, çalışmakla elde edilecek mal ve dünyalığa, sağ eldeki yara erkek yakınlardan, sol eldeki yara kadın akrabaları tarafından, ayaktaki yara ekim ve ziraatten, topuktaki yara çocuktan elde edeceği mala. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.